Allah rahmet etsin. Emeği vardı bize. Allah rahmet etsin. Evet, bugün sekiz Mart Kadınlar Günü. on dört Mayıs'ta bize emeği olan, kapı kapı broşürlerimizi dağıtan çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kadın Kolları Başkanı Nurdan Hanım'ı unutmak mümkün değil. Çünkü emeği vardı bize. Kendisi çok değerliydi. Rahmeti Rahman'a kavuştu. Allah rahmet etsin. Ben bugün bu özel günde vazifemi mezarı başında yapmaya geldim. Tekrar Allah rahmet olsun diyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum.